Merhaba, piyasaları konuşuyoruz ama piyasaları konuşmaktan önce siyaseti konuşuyoruz. Siyaseti konuştuğumuzda da artık Türkiye'nin geldiği durumu çok fazla da tehayyül edemiyoruz diye görüyorum. Şimdi en azından son süreci böyle okuyalım. Şimdi Devlet Bahçeli çıktı, dedi ki bu sürecin içerisinde Abdullah Öcalan meclise gelsin, konuşmasını yapsın ve PKK terör örgütü kendisini lağvetsin dedi. Sonucunda ne oldu? Bir saldırı gerçekleştirdiler ve şehit verdik. Şehitler verdik. Şehitler verdiğimiz sürecin bitmesi için belki bu çağrı yapıldı ama çağrının şekli de yöntemi de her şeyiyle birebir yanlış bir yöntemdi. Ama yanlış olmasına rağmen terör saldırısı da tabii ki kabul edilemez bir durum ve bunun altından da nasıl kalkacak en azından hükümet tarafı bilmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü böyle bir çağrının üzerinden bunu gelmesi ve zaten insanlarda büyük bir tepki oluşmuşken o tepkiyi yönetemezken böyle bir saldırının gelmiş olmasıyla birlikte tam bir kaotik ortamın içerisindeyiz. Şimdi siyaset karıştı, piyasalar karıştı, borsa düşüyor derken tam bir kaotik ortamdayız. Evet ama nereye varacağız bu işin sonucunda? Bakın, bizim bulunduğumuz bölgede bir barış istiyoruz. Hepimiz istiyoruz. Bir savaş olmasın, kimse ölmesin istiyoruz ama bu bölge öyle bir bölge değil. Yani bulunduğumuz bölgenin şartlarını da bilmek lazım. Yani bu bölgede elbette barış olmalı ama olmuyor. Yüzyıllardır olmuyor. Bu bölgede yüzyıllardır olmuyorsa siz güçlü devlet olmayı sürdürmek zorundasınız. Yani güçlü devlet olmayıp da pazarlık içerisine girerseniz bu bir acziyet olarak algılanır ve sonucu daha ağır olur. Yani siz aslında bir hamle yaptığınızda birkaç hamleyi birlikte düşünmek zorundasınız. Çünkü burası Orta Doğu. Orta Doğu'da yaptığınız hamleleri düşünmeden yaparsanız sonuçları harita değişikliklerine sebebiyet verebilir. O yüzden en azından son yapılan durumu da değerlendirdiğinizde bence bir geri adım atması lazım MHP'nin. Çünkü yapılan çağrı da yanlış, yöntem de yanlış, her şekliyle yanlış. Bunun geri dönüşünün olması gerektiğini düşünüyorum. Yapmazlarsa ne olur? Elbette ki kendisi kaybeder diye düşünüyorum ama tabii Türkiye'de artık bir şeyleri tahmin etmek de kolay değil. Yani her şeye alıştık, buna da mı alışırız diye düşünüyorsunuz. Ama alışmamamız gerektiğini bizim yaşadığımız bu coğrafya bize binlerce yıldır öğretti. Bakın 17 tane devlet kurmuşuz. 17 tane devlet kurduysak 16 tanesi de bir şekilde ortadan kalkmış demektir. Yani siz bunların hepsini saydığınızda bir hata var demektir ya da bu bölge böyle demektir. Yani bölgenin şartlarına uygun davranmanız gerekir. Yani kendinizi güçlü kılmak zorundasınız. Güçlü olmadığınız zaman bu bölge her zaman için tehlikeli bir bölge olur. Dolar TL videolarında niye bunları konuşuyoruz diyeceksiniz. Doların nesini konuşacağız? Aynı yerde duruyor şu anda. Ama şartlar ve gündemi konuşuyoruz. Şartlar ve gündem hala ekonomi açısından uygun bir gündem değil. Ekonomiyi de bırakın. Türkiye'de şu anda yaşam kalitesi düştü. Neden düştü? Çünkü en azından insanların herhangi bir şekilde mutluluk kriteri kalmadı. Yani baktığınızda, geçmişe de baktığınızda Türkiye'nin son zamanlarda yaşananlardan sonra moral seviyesi de çok dip seviyelerde. Böyle bir durumda ne ekonomi toparlanır, ne enflasyon düşer, ne de şu anda uygulanabilecek ya da uygulamayı istediğiniz hiçbir şey gerçekleşmez.